Merhabalar sevgili koçlar. Efendim hepinize hayırlı, uğurlu, güzel günler, güzel aylar diliyorum. Efendim Kasım ayını konuşacağız. Efendim şimdi bu ay şöyle bir şey. Sanki kendimize dönük, içe dönük, spotları kapatarak, kendimize dönerek biraz yalnız kalma ve gizli konuları, gizlide kalmış konuları tekrar zihnimizde gündeme getirmek. Şimdi öyle bir ay ki bu ay, özel konular gündemde olacak ve bunları tartışacaksınız. Tartışma ihtimaliniz çok yüksek. Şimdi bir taraftan efendim bu ay biliyorsunuz Merkür retro yapacak. Uranüs keza. Şimdi Uranüs efendim Boğa burcunda bazı şöyle Boğa burcu hani maddiyatla ilgili bir burçtur ya. Burada ne yapacak? Maddi konuları sanki gündeme getirecek. Maddiyatla ilgili konular gündemde olabilir. Önemli bir dava veya bir hukukla ilgili bir konu, bankalarla ilgili bir konu. Bunları sanki tartışacaksınız. Yenilik var bu konularla ilgili. Bazı kararlar almak zorunda kalabilirsiniz. Tabii ki efendim şimdi şöyle her zaman söylüyorum. Böyle bir hikayeniz varsa böyle şeyler yaşanabilir. Yoksa da yok deyip geçeceksiniz. Böyle bir işim, böyle bir davam, böyle bir mahkemem yok. Bazı kararlar vermek zorunda kalabilir bu tip konuları olan kişiler sevgili koçlar. Efendim şimdi Merkür Yay burcundan Akrep burcuna geri gitmekte. Biraz size şöyle bir hafif böyle bir şeyler yaşatabilir. Bir ufak da olsa bir kargaşa yaşatabilir. Özel konular gündeme gelebilir. Akrep böyle gizli şeyleri hani gündeme getirir ya, hani hep deriz ya akrep yeraltı efendim konularıyla ilgilenir, gizli konularla ilgilenir diye. Burada bazı gizli konular dışarıya çıkma ihtimali yüksek olabilir. Ne zaman olur bunlar? Efendim 19'uyla 29 arası. Bugünlerde dikkatli olmakta fayda var. Bu arada Venüs aşk burcu, mal burcu yine o burçta olacak. Aşk gezegeni pardon. Sanki bir beklediğiniz bir ödeme. Hani alamamıştınız bugüne kadar. Şimdi bunu alma fırsatı doğacak sevgili koçlar. Efendim belki bir dediğim gibi bir bankayla ilgili bir konu takılmıştı. Ve bu sanki böyle bir çözülüyor. Ama size şöyle bir öğütü var gökyüzünün. Diyor ki her şeyini gizli yapmalısın.
Özellikle de maddi konularla ilgili gizli durmaya karar verin ve asla hiçbir şeyinizi kimseyle paylaşmayın. Sanki bu efendim bu suskunluk ve bu bir şeyleri gizlemek de sizin biraz böyle sinirlerinizi bozabilir, yıpratabilir. Merkür efendim şöyle bir şey, ne zaman 19'una kadar Yay burcunda seyrinde olacak. Zaten bunun biliyorsunuz retro zamanı şeyini yapıyorum, videosunu yapıyorum. Burçlara da etkisini anlatacağım. Değerli dostlarım, şimdi şöyle Mars gezegeni o da Yay burcunda 5'inden ay sonuna kadar. Şimdi sizin gibi bir ateş burcu olan Yay burada size Mars'ın şeylerini hediye ediyor. Böyle iyi niyetlerini yolluyor. Efendim hareket hızı veriyor, enerji veriyor. Enerji verecek size. Çünkü sizin dost burcunuz. Bunu unutmayalım. Bazı konularınıza da yardımcı olacak değerli dostlarım. Efendim şimdi burada yine Satürn, hani anlatma Satürn, Mars falan diyorsunuz ama olmaz. Hani neyin neden olduğunu bilmeniz gerektiği için bunları anlatmak zorundayım. Efendim şimdi Mars gezegeni böyle bir yardımda. Satürn ve Neptün de Balık burcunda ay boyunca. Şimdi ay boyunca Balık burcunda oluşu zaten sizi böyle bir içeri çekme durumu var dedim ya. Böyle bir 12. evin böyle bir inziva sevgisi, inziva şeysi, hayranlığı, işte gizli çalışmalar, gizlide kalmış konuları gündeme getirmek, hepsi bunların olabilir. Efendim şimdi bazı gizli konularda dediğimiz gibi gelişmeler olacak. Gelişmeler var. Gizli ne var? İşte hayatınızda gizli kalmış ne varsa. İşte bir not aldınız, annenize babanıza söylemediniz. Bir sevgiliniz var, kimseye açıklamadınız. Yani belli başlı bir banka hesabınız var, kimseye söylemek istemiyorsunuz. Böyle şeyler hepsi bunların vaki. Şimdi efendim burada bu ay size yenilik. Hani köşe dönemeç deriz ya, hani köşe, inşallah dönersiniz. Köşe dönemeci sanki böyle bir dönemeç ayı bu ay. Bir sayfayı kapatma gibi sanki efendim bekarsanız veya evliyseniz veya efendim ortaklarınız varsa Yepyeni bir ortak arama ihtimali doğabilir. Bunun tam tersi. Bir de ayrılma ihtimali. Yani ortaklarınızdan ayrılma, nişanlıdan, eşten, sevgiliden, bunlardan ayrılma ihtimali büyük bir şekilde gündemde olabilir. Duygusal anlamda karizma süper. Bütün bakışları üzerinize çekeceksiniz. Şimdi efendim acele karar vermeyin hiçbir şeye. Bu tip günlerde, bu tarz günlerde, bu hava durumunda genelde insanlar hani bir şeylere acil karar verip, hani Mars'ın da hızı var dedik ya, burada acil ayrılma ihtimali gündeme gelebilir. Acil işte ortaklığı bozma gündeme gelebilir. Buna lütfen dikkat edin. Bir de karizma da çok yerinde olduğu için işte bütün gözler de üstümüzde, aman ben ne yapayım işte herkes beni çok beğeniyor falan filan gibi durumlar yaşanabilir sevgili koçlar. Şimdi bir de bazı koçlar duygusal anlamda ikilem yaşayabilir. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Bu kişi mi, o kişi mi? Yani böyle şeyler de var. Peki o zaman ne yapıyoruz? Dikkatli kararlar veriyoruz. Efendim gelelim günlere. Şimdi bu sizin çok sevdiğiniz günler ve de bazılarının da hayır efendim sevmiyoruz biz günleri dediği günlere geliyorum. Şimdi burada genel anlamda ay yorumları bitti. Şimdi günlere geliyoruz. İstemeyen ne yapıyor? Tık basıyor ve de dinlemiyor. Peki efendim, şimdi bu ay nasıl başlıyor? Son derece tartışmalı, güzel tartışmalar, özel, duygusal hayatla ilgili bazı kararlar alma, evlilik, ayrılık, ortaklık dediğim gibi şey. Yani böyle bir hızla başlıyor ay. Güzel başlıyor aslında. Yani her iki türü de sizin lehinize. Şimdi efendim burada bazı fırsatlar geliyor önünüze bakın. Maddi imkanların artması, yeni gelir kapıları, böyle şeyler olabilir. Efendim şimdi burada bir yay burcu veya akrep burcuyla ilgili kişilerle bazı anlaşmalarınız olabilir. Ama bu anlaşmalar olurken de stres olmamaya lütfen gayret gösterin. Yani strese girmemeye gayret gösterin. Şimdi burada bir cumartesi, iki pazar son derece güzel görünüyorsunuz. Bütün gözler üstünüzde dediğim gibi. Efendim şimdi burada yine pazartesi 3, salı 4, dolunay. Bunun da yapacağım süper bir dolunay var. Boğa burcunda Sevgili koçlar, efendim şimdi 3, 4, 5'inde dediğimiz gibi bir dolunayımız var. Burada yine şimdi sizin ikinci evinizde olduğu için bu dolunay önemli bir alışveriş, bir satış, bir alış, efendim bir yatırım, hepsi bunların olabilir. Perşembe 6'sında gerçekten de başladığınız bir proje veya bir alım satım durumu, buna benzer şeyler de bir aydınlanma, bir görülme. Şimdi şey ne yapıyor? Dolunay ne yapıyordu zaten? Bitişi gösteriyor, yeniliği aydınlatıyor. Burada ne aydınlatacak size? Maddi konularla ilgili durumları aydınlatacak. Tamam efendim. Şimdi Venüs ikinci haftadan itibaren Akrep Burcu'nda, Mars 5'inde Yay burcunda. Şimdi çok derin düşünceler sarabilir çevrenizi, etrafınızı. Yani etrafınızla ilgili, çevrenizle ilgili ama gizli bir şekilde bir araştırmalar söz konusu olabilir. Efendim bu kişi beni istiyor ama acaba olabilir miyim, olamaz mıyım? Böyle bir gizli, yani alttan hani akrebin yaptığı şeyler. Peki derin düşünceler var. Cuma 7, efendim Cuma günü 7 Kasım yeniliklerle başlıyor böyle hayat. Ve hepsi sizin lehinize tecelli ediyor. Yani güzel değişiklikler bunlar. Cumartesi 8 yine çok güzel sizin için ve sanki bir yarışı kazanıyorsunuz. Yani bir müsabakaya katıldınız ve orada bir yarışı kazanıyorsunuz. Böyle bir durum söz konusu. Efendim burada pazar 9, pazartesi 10 bazı tartışmalar öyle bir şekilde sonlanıyor ki çok güzel bir haberle bitiyor. Ne zaman? Salı 11, çarşamba 12'sinde tartıştığınız, çok yorulduğunuz, çok mücadele verdiğiniz, çok şey yaptığınız bir durum güzel bir haberle şöyle bir şey, sanki daha önce bir şeylerinizi kaybetmiştiniz ve şimdi bunun tekrar size iadesinin haberi geliyor. Böyle düşünün, böyle olsun. Kaybettiğiniz herhangi bir şey varsa, herhangi bir konu varsa, dediğim gibi ortaklık, evlilik, sevgili, iş, para, okul, her neyse bundan çok güzel bir haber alma imkanı doğabilir sevgili dostlar.
Efendim Uranüs biliyorsunuz retro yaptı ve şu anda da Boğa burcunda. Şimdi bu Boğa burcundaki Uranüs sizin mal evinizde. Yani şöyle malla ilgili sürpriz gelişmeler her dakika yaşayabilirsiniz. Yani ikizlerde seyrine başlamadan. Bunu mutlaka değerlendirmelisiniz ama tabii ki ne dedik? Çok iyi düşünerek dedik. Çok güzel kararlar vererek. Perşembe 13 bir tatile çıkma ihtimali, bir yola gitme ihtimali, efendim böyle yeni insanlarla tanışma, böyle bir şeyler yaşanabilir. Burada 14-15, pazar 16, pazartesi 17. Şimdi pazar 16, 16'sına kadar her şey gayet güzel. Şimdi pazar 16, pazartesi 17, bu iki gün biraz şanslar düşük. Nasıl? Sanki böyle sinirlerime hakim olamadım, böyle olmadık şeyler konuştum, anlattım falan deriz ya. İşte öyle bir şeyler başınıza gelebilir. Bunun için bu olumsuz günlerde 16-17'si lütfen sükunetinizi koruyun. Yani hiçbir şey yapmamaya çalışın. Efendim Perşembe 20. Şimdi 18 Salı'yla Perşembe 20 arası yeni ay olacak. O da Akrep Burcu'nda olacak. Diğer Akrep'teki gezegenlerle birleşecek. Bakın sevgili dostlar, şöyle bir şey. Efendim burada bu yeni ayla birlikte dikkatli olun. Yani yeni kararlar alırken, bakın bunu 3-4 defa söyledim. Olur mu? Yeni kararlara çok dikkat edin. Bu yeni ayın da zaten videosunu yapacağız. 21-22 Cuma, Cumartesi dost, çevre yardımı, çevre desteği. Çarşamba 26'ya kadar, çarşamba 26, perşembe 27 sanki bütün gökyüzü birleşmiş size ailenizle ilgili, işlerinizle ilgili çok güzel yardımlarda bulunuyor. Bakın gökyüzü bir ara arkadaşlar, dostlar ve çevre, bir arada da kimler? Efendim aile ve şey. Şimdi burada ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde yaptığımız her ne <clears throat> meslek varsa, hangi işteysek, hangi okuldaysak aynı şekilde hiçbir şeyimizi bozmadan aldığımız olumlu olumsuz, güzel ayrılık haberi, birleşme haberi, her şey aynı yolumuzda devam edeceğiz. Ve de efendim şöyle bir şey, dikkatli olacağız. Ne zaman? 25'inden son 5 gün içerisinde, yani ay sonuna kadar gerçekten de dikkatli dikkatli kararlar. Çok fazla düşünerek. Olur mu? Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.